Sevgili çiftimiz, değerli şahitlerimiz, değerli misafirlerimiz, ilçemizin Bahçeler Mahallesi'nde bulunan Belediye Hizmet Binası Nikah Salonu'nda Sayın Çiftçi ve Sayın Kırda ailelerinin nikah akdi için toplanmış bulunmaktayız. Öncelikle hepinize hoş geldiniz diyorum. Birbirinizle evlenmek istediğinizi belediyemize yazılı olarak bildirdiniz. Yaptığım araştırma sonucunda evlenmenize engel bir halinizin olmadığı tespit edilmiştir.
Bak şöyle çekeceğim. Ben bilemem.
Bir kere de benim değerli şahitlerimizin ve değerli misafirlerimizin huzurunda sözlü olarak evlenmek istediğinizi beyan ederseniz evlenme akdinizi gerçekleştireceğim.
Bulanık kalır. Onu Sinan.
Sayın Dilek Çiftçi, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradenizle, kendi arzunuzla Sayın Şerafettin Kırda ile evlenmek istiyor musunuz?
Şuradan
Evet.
Teşekkür ediyorum. Sayın Şerafettin Kırda, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan özgür iradenizle, kendi arzunuzla Sayın Dilek Çiftçi ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Teşekkür ediyorum. Değerli şahitlerimiz, Sayın Dilek Çiftçi ve Sayın Şerafettin Kırda'nın evlilik beyanlarını duydunuz. Birbirlerini eş olarak kabul ettiler. Sizler de bu evliliğe şahitlik eder misiniz?
Evet.
Her ikinize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Benim ve şahitlerin huzurunda evlenme isteğinizi beyan ettiniz.
Hmm.
Evlenmenize engel bir halinizin olmadığı anlaşılmıştır.
Değil ama ondan da çekebilirim. Önce
Ben de Demirci Belediye Başkanım Sayın Selami Selçuk'un bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri şu andan itibaren eş ilan ediyorum.
Ha sen
Hayırlı mübarek olsun.